Günaydın, mutlu sabahlar, iyi haftalar. Fokus'la karşınızdayız. Saatlerimiz on biri gösteriyor. Yeni hafta başta sağlık olmak üzere bol kazanç, sağlık, mutluluk, huzur getirsin herkese. Ve tabii yoğun bir haftaya da başlıyoruz. Biraz merkez bankalarının haftası olacak bu hafta. Özellikle tabii Perşembe günü bizim Merkez Bankamızda gözler. Ama bir taraftan da çarşamba günü küresel piyasalar Fed'in faiz kararına geri sayacak. İşte çarşamba akşamı Fed faiz kararı gelecek ve sonrasında Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nda ve Japonya Merkez Bankası'nda olacak gözlerimiz. Buradaki gelişmeler çok önemli. Küresel piyasalar bunları bekliyor. Peki onun öncesinde borsada nasıl bir seyir var dersek, geçen hafta biraz böyle morallerin bozulduğu, satışların yaşandığı bir haftaydı ve haftalık bazda borsada yüzde dört virgül otuz altılık bir kayıp yaşandı. Yeni güne baktığımız zamansa yüzde sıfır virgül on ikilik sınırlı bir kayıpla başladıktan sonra şu anda satışlar biraz daha hızlanmış gibi duruyor. yüzde birin üzerindeki satışları görüyoruz ve yedi bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesine doğru bir geri çekimi var. Cuma günkü kapanışta yedi bin dokuz yüz seviyesinden gerçekleşmişti ve şöyle bir alt endekslere baktığımız zaman bankacılık tarafında şu anda bir pozitif ayrışma olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır virgül yirmi dörtlük artışla. Yalnız geçtiğimiz cuma gününe baktığımız zaman orada yine sınırlı bir kayıp vardı aslında bankacılık tarafında. Şu anda sanayi ve mali endekste biraz daha satışlar ağır basıyor gibi duruyor. Cuma günü örneğin en çok işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları kazandırdı. En fazla değer kaybı ise iletişim sektöründe yaşandı. Alt endekslerle devam ettiğimiz zaman ulaştırma tarafında yüzde iki buçuğu aşan bir düşüş dikkatleri çekiyor. Geçtiğimiz hafta aslında burada hem turizm tarafında hem ulaştırma tarafında Covid varyantı <clears throat> Eris'in Türkiye'de de görülmesinin ardından başlayan o satış kendini göstermişti. Şu anda hizmetler tarafında da yine yüzde biri aşan düşüşler gözlemleniyor. Bakalım nasıl bir seyir olacak? İlerleyen dakikalarda bunu dair beklentileri alacağız. Para piyasalarına baktığımız zaman Merkez Bankası'ndan önemli açıklamalar geldi. Bu sabah saatlerinde bankalara uygulama talimatı gönderdi ve Türk lirasını cazip kılabilmek için, biraz daha özendirebilmek için yeni kararlar alındığını görüyoruz. Ve örneğin kur korumalı hesapların T L mevduat sayıldığı komisyon uygulaması sona ermiş oldu. Bir yandan da T L mevduatın toplam mevduat içindeki payını artırmaya yönelik aylık T L payı artış hedefi yüzde ikiden yüzde iki nokta beşe yükseltildi. Bunu da aktaralım. Dolar T L tarafını biz yeniden yirmi yedi lira seviyesinin aşıldığını görüyoruz. Aslında Merkez Bankası'nın bir önceki faiz kararından sonra Dolar T L'de hızlı bir geri çekilme olmuştu. Ancak kademeli olarak yükseliş devam etti ve şu anda yüzde sıfır virgül on dörtlük değişimle yirmi yedi liranın üzerindeki seviyeler karşımıza çıkıyor. Türk lirası açısından tabii ki Perşembe günkü faiz kararı çok önemli olacak. Ama beklentiler farklılık gösteriyor. Faiz artışlarının devam etmesi genel kanı, ancak nasıl bir faiz artışı olacağına dair beklentiler farklılık gösteriyor. Euro T L'ye baktığımız zaman yirmi sekiz virgül seksen iki seviyeleri karşımıza çıkıyor. Dolar endeksi yüz beşin üzerinde ama çok sınırlı bir değişimle yön aşağı diyebiliriz. Gözler Fed'de dedik.
Fed e, nasıl bir karar verebilir? Oradan da bir faiz artışı gelmemesi bekleniyor. Fed'in pas geçmesi bekleniyor ama bu toplantı çok önemli bir toplantı olacak. Neden? Çünkü ekonomik öngörüler paylaşılacak. Bir yandan da dot plot, yani o noktasal grafiğini paylaşacak Fed ve dolayısıyla önümüzdeki döneme ilişkin faiz beklentileri de böylelikle şekillenmiş olacak ve şahin bir Fed mi yoksa güvercin bir Fed'le mi karşılaşacağız? İşte bunların hepsi dolar endeksi üzerinde kendini gösterecek ve euro dolar paritesi de bir sıfır altı altmış üç seviyesinden geçiyor. Avrupa Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta yirmi beş baz puanlık faiz artışına gitmesi ve artık faiz artışlarında sona gelindiğine dair verdiği mesajlar biraz euroya değer kaybı getirmişti. Şu anda yön hafif de olsa yukarı. Sterlin dolar tarafında ise bir yirmi üç seksen seviyelerini görüyoruz ki orada da bu hafta yine Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nda olacak gözlerimiz. Bakalım daha önceki verilen mesajlar doğrultusunda faiz artışlarının sonuna gelindi mi? Avrupa borsalarına baktığımız zaman İngiltere'de yukarı gitme çabası var ama diğer endekslerde şu anda İtalya'da pozitife döndü. Diğer endekslerde sabah saatlerinde Asya'da yaşanan negatif seyrin biraz yansımaları görülüyor gibi duruyor. Paris'te, Frankfurt'ta şu an itibariyle aşağı yönlü hareketler gözlemlenirken tabii geçtiğimiz haftaki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararının yansımaları devam ediyor. Stoxx altı yüz yüzde sıfır virgül ikilik bir geri çekilmeyle yeni güne başladı. Ve bunu da aktardıktan sonra Avrupa, A B D borsalarındaki vadeli piyasalara bakalım. Orada şu anda vadeli işlemler iyimser ama yatay bir açılışa işaret ediyor. Bakalım burada kalıcılık sağlanacak mı? Gün içerisinde nasıl hareketler göreceğiz ama üç ana endekste de negatif bir cuma gününü biz geçirdik. Haftalık bazda ise S and P beş yüz ve Nasdaq değer kaybıyla tamamladı ki iki hafta üst üste bu yaşanmış oldu. Ancak diğer taraftan Dow'da da yüzde sıfır nokta birlik haftalık bir kazanç gözlemlendi. E, ve tabii burada e, yatırımcılar şu anda nefesleri tutmuş bir şekilde Fed'den gelecek mesajları bekliyor. Emtia piyasasına baktığımız zaman altının onsu yüzde sıfır virgül on üçlük yukarı yönlü bir hareketle bin dokuz yüz yirmi altı dolarda, gram altın bin altı yüz yetmiş dört liradan el değiştiriyor. yüzde sıfır virgül yirmi dokuzluk yukarı yönlü bir hareket var. Gümüşte biz yirmi üç doların üzerindeki hareketleri görüyoruz ve Brent petrolde iki bin yirmi üç yılının en yüksek seviyelerinde olmaya devam ediyor. Tabii petroldeki yükseliş bir anlamda stagflasyon endişelerini körükledi geçtiğimiz hafta itibariyle. Az sonra Bloomberg H T araştırma analisti Çağlar Kozukluoğlu bizimle birlikte olacak ve bu konuya özellikle bakacağız. Dünyadaki Merkez Bankası'nın kararları, stagflasyon endişesi, bunlar petroldeki yükseliş, bunların hepsi bizi dahil e, ülkeleri nasıl etkiliyor, nasıl etkileri olabilir, bunların bakacağız. Ve son olarak kripto paralar diyelim. Kripto paralar tarafında da yirmi altı bin yedi yüz on dokuz seviyesini gözlemliyoruz. yüzde bir yukarı yönlü bir hareket var Bitcoin tarafında. Ve yine Ethereum'da da yüzde bire yaklaşan bir yükseliş dikkatleri çekiyor. Bakalım buradaki iyimserlik yeni haftaya böyle başladıktan sonra kalıcı olacak mı kripto paralarda?
Şimdi Allbatross Portföy'e gidelim. Araştırma Müdürü Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz günaydın, hoş geldin yayınımıza. İyi haftalar. Filiz günaydın, hoş geldin yayınımıza. İyi haftalar.
Teşekkür ederim Reyhan. İyi haftalar.
Evet, e, borsada biraz böyle satıcılı bir seyir hakim geçtiğimiz haftadan bu yana takip ettiğimiz kadarıyla. E, tam olarak neden kaynaklanıyor bu satışlar? E, biraz daha devam etmesini bekler miyiz? Perşembe günkü Merkez Bankası faiz kararına kadar daha böyle yatay satıcılı bir hava olması bekleniyordu. Bununla beraber yaşanan bir gelişme mi, ne dersin?
Geçtiğimiz haftayı evet e, satıcılı kapattık haftalık bazda baktığımız zaman ve üç yüz dolar seviyesinde altına indik. Önemli bir eşik olarak takip ediyorduk üç yüz dolar seviyesini. Bu seviyeyi aşmakta da oldukça zorlanmıştık. Şimdi tekrar e, bu desteklerin altına in, inilmiş olması kısa vade açısından baktığımız zaman e, bir miktar negatif diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta başında Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı kredilerde sıkılaşmaya gidileceği yönünde. Hafta içerisinde yine muazzam karşılıklarda bir artış gördük. Akabinde haftanın son günü e, Sağlık Bakanı'nın yeni varyanta ilişkin e, açıklamalarının yarattığı bir baskı oldu. Hepsini topladığımızda e, genel anlamda baktığımız zaman haftalık bazda negatif bir e, kayba e, neden oldu bu görüntü. Haftaya başlarken de Halkbank'la ilgili olmak üzere Halkbank'ın aleyhine Amerika'da yeni bir dava açıldığına ilişkin bir e, haber akışı gördük. Hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerekirse A B ile yolları ayırırız şeklinde bir e, açıklaması vardı. Bunların hepsine baktığımız zaman e, yeni haftaya da negatif bir açılışla başlamış olduk. Bu varyant etkisiyle ilgili olmak üzere havacılık sektöründe Cuma'dan kalan negatif hava yine devam ediyor baktığımızda. yedi bin sekiz yüz seviyesini en yakın destek noktası olarak takip ediyoruz. sekiz bin yüz seviyesi, üç yüz dolar seviyeleri artık kısa vadeli dirençler haline dönüşmüş durumda. yedi bin sekiz yüzün altına eğer bir geri çekilme görürsek bu baskının bize biraz daha artacağını işaret edebilir. yedi bin dört yüz yedi bin beş yüz seviyelerine doğru olmak üzere. Ama bu hafta önemli. Hem Merkez Bankası'nın toplantısı var, hem Sayın Mehmet Şimşek'in yurt dışında hem Citi hem Goldman Sachs aracılığıyla yabancı yatırımcılarla bir araya gelecek olması önemli. Merkez Bankası toplantısına kadar bu tarz bir baskı devam edebilir kısa vadeli görüntüde. Sonrasında biraz toparlanma görebiliriz diye düşünüyoruz endekste genel anlamda baktığımız zaman. Haftaya C D S'lerimize baktığımız zaman haftaya üç yüz doksan seviyelerinde başlıyoruz. Bu gelişmeler sonrasında hem Sayın Şimşek'in yabancılarla temasları sonrasında hem de Merkez Bankası'nın toplantısı sonrasında C D S'lerimizde yaşanacak hareketlilik piyasaların seyri açısından da belirleyici olacaktır diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Filiz aktardıkların için. Allbatross Portföy Araştırma Müdürü Filiz Özcan bizimle beraberdi. Şimdi Bloomberg H T Araştırma Analisti Çağlar Kuzukuloğlu'na gidiyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.